Ya bir sonra hayır o şeydi yani New York'un neresinde gibi sordu da biz de şakayla karışık baktık manitalar falan filan ortam güzel. Lise 300 daha kanımız kaynıyor falan filan dedik bir espri <laughs> yapalım yani hani kızlar mı bu bozuldu amına koyayım. Sen dedi yani bozuldu, bayağı bozuldu.
Yani ne var ki bunda?
Attı beni. Abi bir de şimdi dershaneyi yapmışlar. Dershane nasıl biliyor musun? Bir tane hemen Bakırköy'de oturanlar bilir, tam tren istasyonunun karşısındadır Diko. Anasının namı gibi bir tane böyle tabela vardır. Böyle çok şıktır böyle. Yapmışlar böyle, giriyorsun baba, alt tarafta bahçe var, basketbol sahası var. Ulan dershanede bu olanaklar olur mu? Ben derse girer miyim amına koyayım? Ya bir de sonra ben o bahçede bahçede takılmaya başladım. Tam daha ben lise 3'üm o zamanlar. Lise 3. sınıfa gittim. Bir sene daha var. Bir de lise 4'ler var. Lise 4'ler sigara migara içiyor. Biz de şimdi o zaman eski hallerimi hatırlıyoruz benim açayım bazen 3 numara falan filan şey.